Anneciğim. Aşkım. Hadi anneciğim bir şimdi yukarıya çıkalım. Gözlüklü filme girelim mi?
Miran basma.
Anneciğim yukarıya çıkalım mı? Gözlük takıp film izleyelim. Bekle bekle. Yok öyle inemezsin. Düşersin bekle. Bekle bekle. Hadi gidelim parasını ödeyelim abiye gel. Ömer kaç dakikada üstüne bak süre. Miran bizi bekle. Anneciğim bekle. Anneciğim. Hadi gel asansöre binelim, asansörle yukarıya çıkalım. Bekle baba gelsin. Babişimiz gelsin. Anneciğim biz nereye geldik? Hele konuş bakalım.
Adına geldik.
Senin adın ne?
Niye?
Kaç yaşındasın? Kaç yaşın var? Üç yaşın var söyle.
Şaşırım.
Aferin sana. Anneciğim babiş geldi mi? Tamam. Paşam asansörü bastı. Bastın mı anneciğim? Aferin.
Hayır geri gel. Geri gel asansör açtın mı?
Aman siz ne yapıyorsunuz?
Git babaya düm yap Miran, düm yap. Düm yap yap.
Hadi bakmıyor, duymuyor hadi.
Bakmıyor bakmıyor.
Anneciğim.
Asansör geldi. Biz neredeyiz şu an anneciğim? Nereye bindik? Asansöre mi bindin? Ne yapalım anneciğim? Merhaba. Film izlemek istiyor. Film mi izleyelim? Tamam. Anneciğim bunu izleyelim mi? Tamam, onu izleyelim. Tamam. Bekle anneciğim. Tamam anneciğim, geçebilirsin. Of, düştü Ömer, yardım et.
Annesi sen de gel.
Aha. Ben de gelebilir miyim aşkım? Miran bakayım bana el salla. Anneye bir el salla. Niye geldik? Filme geldik. Çok heyecanlıyız. Gidelim anneciğim, filmimiz bitti. Çıkalım hadi. Ömer bunları alır mısın?
Bir dakika Miran'ın üstüne düşmesin.
Beğendin mi anneciğim? Şimdi yemek yemeye gidelim mi anneciğim? Gidelim mi? Yemek yiyelim sonra bir daha gelelim. Ömrüm. Babası para yatır biz de bunu oynayalım oğlumla. At anneciğim hızlı at hızlı at. Hızlı at anneciğim hızlı at. Ama <laughs> kendine gol attı. Aferin. Aferin Miran'a ya. Gol attı Miran. Anneciğim, acıktın mı? Gidelim yemek söyleyelim mi? Biraz yemek yiyelim mi aşkım?
Hadi ateş et.
Ateş et ateş et.
Ateş et.
Peki pembedir ömrüm.
Dur bakayım baba. Hadi ateş et. Hadi ateş ateş. Aferin. Ateş et ateş. Ateş.
Ne yapalım? Şimdi Miran'a burger alalım yesin.
Tamam, Whopper versin o zaman aşkım.
Tamam.
Ama içine turşu falan.
Paşam at mı bindi? Bak baba tepside sana yemek getirdi.
Bak, ketçap var, kola var.
Miran hadi yemeğimizi yiyoruz. Bay bay ele arkadaşlara el salla. Dine bay bay arka el salla, telefona bak, el salla. El salla arkadaşlara, buraya bak. Dine görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.